Ee, bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi ki si, e, sen o filmin müziğini yaparken e, nasıl bir duyguyla yaptın? Aşıktım. Aşıktım.
Daha büyük bir...
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Sevgi sıcacık, dost, insan eliydi.
Nesin peki? Vay ana, bu ne güzel bir kız böyle. Yakışıklı.
İşe bulaşma, fena olur.
Fena mı olur?
Eşref Kolçak, Türk sinemasının en önemli aktörlerinden biriydi. Ömrünün büyük kısmını geçirdiği Gemlik'te anısına düzenlenen bu özel festivalle anacağız büyük ustayı. Gemlik Eşref Kolçak'ı unutmadı, unutmayacak. Ve yakın zamanda kaybettiğimiz Türk sinemasının efsane isimleri Cüneyt Arkın ve Fatma Dirik'ten de söz etmeden geçmeyeceğiz elbette. Onlar hepimizin kıymetlisi. Sevgili Türkan Şoray, ne güzel sizle beraber yine aynı sahnede olmak. Hoş geldiniz. Bravo.
Sevgili, çok sevgili Gemlikliler. Yani e, o kadar mutluyum ki bugün sizinle birlikte olmaktan. Bu hepiniz hoş geldiniz. İyi ki buradasınız. İyi ki, iyi ki benimlesiniz. Sizinle olmak, sizlerle olmak dünyanın en güzel duygusu. Ee, sizlerin bu ilgisi bizlere, bu sevginiz bizler için o kadar değerli ki. Yani ben ke- kendi şahsım için konuşuyorum. Belki de beni hayata bağlayan en güzel güç, en en önemli güç.
Yani e, gerçekten e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizlerle beraber olmak, bu sevginize layık olabilmek çok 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 mutluluk verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey Türk sineması adına.
Evet.
Sevgili Eşref Kolçak e, mutlaka bizi bir yerlerden görüyordur, duyuyordur, hissediyordur. E, onun adına böyle bir festival düzenlenmesi çok çok güzel bir şey gerçekten. Çok değerli bir aktördü. Ee, Türk sinemasına çok emek verdi ve ne kadar güzel ki unutulmuyor. Ayrıca e, bu festivali düzenleyen, bu organizasyonu e, düşünen e, sevgili Sayın e, Başkanımız Uğur Başkan'a da çok teşekkür ediyorum. Bizleri buluşturduğu için bu festival hayırlı olsun. Açılışı galiba bu.
Evet.
Niceleri olsun inşallah. Kaç uzun seneler sürsün.
Bu festivalin uğuru olacaksınız biliyorum. Evet, hiç tereddüt etmiyorum. Gerekirse yüzde yüz sevgi ödülü vermek lazımdı Türkan Hanım'a. Sultan o, sultan, gönlümüzün sultanı, evlerimizin baş köşesinin sultanı. Kocaman bir alkış. Çok daha iyilerine layıksınız. Siz de benim hemşerilerim gibi.
Yine usta isimlerinden biridir. Çünkü yaptığı film müzikleriyle Selvi Boylum Al Yazmalım ve diğer film müzikleriyle o da bir başka üstattır. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Cahit Berkay'ın biriciğidir Türkan Şoray.
Bir kere yani gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi ki si, e, sen o filmin müziğini yaparken e, nasıl bir duyguyla yaptın? Aşıktım.
<laughs>
Aşıktım.
Daha büyük bir
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Sevgi sıcacık, dost, insan eliydi.